Şimdi sizleri Kocaeli'ye götüreceğiz ve yarının hafızlarıyla buluşturacağız. Kocaeli'de yaklaşık 5 dönümlük alan üzerinde Gölkent Erkek Yatılı Hafızlık Kur'an Kursu inşa edildi. 7 kattan oluşan erkek hafızlık kursunda öğrenciler hem eğleniyor hem de yarının hafızları olma yolunda emin adımlarla ilerliyor.
Kızı bayrağınla, dağlarınla, taşlarınla.
Hem eğleniyor hem de öğreniyorlar.
Anadolu Marmara.
Nasipse hafız olmayı planlıyorum. Burada saygıdeğer hocalarımız sayesinde burada bir panayır yapmışlar bizim için. Onlara öncelikle çok teşekkür ediyorum.
Kocaeli'de yaklaşık 5 dönüm alan üzerine kurulan ve 7 kattan oluşan Gölkent Erkek Yatılı Hafızlık Kur'an Kursu geleceğin hafızlarını yetiştiriyor. Öğrenciler ayrıca yapılan aktivitelerle gönüllerince eğleniyor.
Asıl. Asıl.
Panayırımız çok güzel. Mısır patlatmışlar, pamuk şekerler var, meyve suları, bir sürü balonlar falan var, şişirilmiş. Yani bu panayırı ben gayet beğendim.
Kur'an Kursu, Kocaeli İl Müftülüğü ve Gölkent Camii Kur'an Kursu Yaptırma, Yaşatma ve Onarma Derneği'nin destekleriyle inşa edildi. Hafızlık yolunda olan öğrencilere Kur'an-ı Kerim'i makamlı okuma, ezan dersleri gibi alanlarda dersler de veriliyor.
Buradan çok memnunum, çok mutluyum. Böyle bir sürü aktivite oluyor, eğlenmeler oluyor. Teneffüslerimiz çok güzel gidiyor. Hem eğleniyoruz hem öğreniyoruz.
Ben buraya hafız olmak için geldim. Allah nasip ederse hafız olacağım ve evime döneceğim. İnşallah hafız olurum. Ondan başka burada çok eğleniyoruz. Bir sürü arkadaşımız var.
10.000 metrekare kapalı alanı bulunan kursta 20 derslik, 40 yatakhane, 2 çok amaçlı salon ve sosyal aktivitelerin yapılacağı 700 metrekarelik kapalı alanlar bulunuyor.
Uzman ekip nezaretinde tiyatro gösterileri, oyun parkurları, çeşitli aktivitelerle çocuklarımızın pandemiden dolayı bunalan ruhlarını bir kapsamda olsun rahatlatmak amacıyla böyle bir aktivite yaptık.